Bir zamanlar bir anne domuz ve üç domuz yavrusu varmış. Üç erkek kardeş aynı boydadır. Yuvarlak, pembe, aynı komik kuyruklarla. Domuzlar yaz boyunca yeşil çimenlerin üzerinde oynadılar, güneşin tadını çıkardılar, su birikintilerine daldılar. Ama sonra sonbahar geldi. Bir gün annem, kışı düşünme zamanının geldiğini söyledi. Onlardan büyük bir ev yapmalarını istedi. Küçük erkek kardeş, kışın hala çok uzakta olduğunu söyledi. Ortanca kardeş, gerektiğinde kendi evini inşa edeceğini söyledi. Ve ağabey evi kendisi inşa etmeye karar verdi. Küçük ve ortanca kardeşler oyunlarını oynamaktan başka bir şey yapmadı. Her geçen gün daha da soğudu. Küçük erkek kardeş samandan bir ev yapmaya karar verdi. Ortanca kardeş, kışın sazdan evin çok soğuk olacağını düşündü. Dallardan ve dallardan bir ev inşa etmeye karar verdi. Akşama doğru evleri hazırdı. Kendileriyle çok gurur duyuyorlardı ve binalarına doyamıyorlardı. Artık özgürlerdi ve istediklerini yapabilirlerdi. Ağabeylerine gidip kendisi için ne tür bir ev inşa ettiğini görmeye karar verdiler. Ağabey inşaat yapmakla meşguldü. Taşlar uyguladı, kili yoğurdu ve yavaş yavaş kendine güvenilir, dayanıklı bir ev inşa etti. Küçük kardeşler ağabeylerini işte buldu. Ne tür bir kale inşa ettiğine çok şaşırdılar. Ağabey sakince çalışmaya devam etti. Küçük ve ortanca kardeşler evinde şakalaşmaya ve gülmeye başladı. O kadar eğlendiler ki çığlıkları çimlerin ötesinde yankılandı. Ağabey sessiz olmak istedi çünkü kurt onları duyabiliyordu. Küçük ve ortanca kardeşler daha da eğlendi. Ağabeyinin sadece bir korkak olduğuna karar verdiler. Ve iki cesur kardeş yürüyüşe çıktı. Yolda şarkı söylediler ve dans ettiler ve ormana girdiklerinde o kadar çok ses çıkardılar ki çam ağacının altında uyuyan kurdu uyandırdılar. Tatminsiz ve aç kurt, iki aptal domuzun çığlıklarının geldiği yere gitti. Kardeşler neşeyle yürüdüler ve kurtla ne kadar kolay başa çıkacaklarını konuştular. Ve aniden gerçek bir canlı kurt gördüler. Büyük bir ağacın arkasında duruyordu. Çok kötü gözleri ve kocaman dişlek bir ağzı vardı. Kardeşler o kadar korkmuşlardı ki ince kuyrukları ince, ince titriyordu. Kurt atlamaya hazırlandı, dişlerini kırdı ve sağ gözünü kırptı. Domuz yavruları aniden aklına geldiler ve ormanın ötesine çığlık atarak kaçmak için koştular.
Toz bulutları yükselterek her birini kendi evine koştu. Küçük erkek kardeş sazdan kulübesine koştu ve kapıyı kurdun önünde çarptı. Kurt homurdandı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük erkek kardeş korkudan tek kelime edemedi. Sonra kurt patlamaya başladı. Hafif çatı hemen sazdan kulübeden uçtu. Kurt derin bir nefes aldı ve ikinci kez üfledi ve sazdan ev her yöne uçtu. Kurt çok sevindi, dişlerini kırdı ve küçük erkek kardeşinin üzerine atladı. Ama domuz ustaca kaçtı ve kaçtı. Ortanca kardeşin evine koştu. Kardeşler kendilerini kilitlemeyi başardılar ve dehşet içinde birbirlerine baktılar. Kurt sinirlendi ve patlamaya başladı. Ev biraz eğri. Kurt bir saniye, sonra üçte bir, sonra dördüncü kez üfledi. Ama ev hala ayaktaydı. Kurt derin bir nefes aldı ve beşinci kez üfledi. Ev sallandı ve dağıldı. Harabelerin ortasında bir süre sadece bir kapı durdu. Korku içinde domuz yavruları ağabeylerinin evine koştu. Kurt peşlerinden koştu. Bu sefer domuzların ondan kaçmayacağından emindi. Domuz yavruları büyük elma ağacına çarpmadan hızla geçtiler. Ve kurtun onu elmalarla kaplayan elma ağacına dönüp vurmak için zamanı yoktu. Gözlerinin arasına sert bir elma çarptı. Kurtun alnına büyük bir yumru atladı. Bu sırada küçük ve ortanca kardeşler ağabeylerinin evine koşmayı ve kapıyı sürgülemeyi başardılar. Kurt kapıya koştu, hırladı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük kardeşler çok korktular ve karşılığında hiçbir şey söyleyemediler. Ağabey sağlam bir taş evde kendisinin ve kardeşlerinin korkacak hiçbir şeyi olmadığını biliyordu. Sonra kurt daha fazla hava emdi ve elinden geldiğince çabuk patladı. Ama ne kadar patlarsa patlasın, tek bir taş bile hareket etmedi. Sonra yukarı baktı ve çatıda büyük, geniş bir baca fark etti. Dikkatlice çatıya tırmandı ve boruyu indirmeye başladı. Domuzlar bir hışırtı duydu. Ağabey sorunun ne olduğunu hemen tahmin etti. Suyun kaynadığı kazana hızla koştu ve kapağı yırttı. Kurt borudan aşağı indi ve doğruca kazanın içine düştü. Gözleri alnına doğru genişledi. Haşlanmış kurt vahşi bir kükremeyle uçtu ve ormana koştu. Ve üç küçük domuz ona baktı ve kötü hırsıza zekice bir ders verdikleri için mutluydu. O andan itibaren kardeşler ve anneleri tek çatı altında birlikte yaşamaya başladılar.
Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar: su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, 3 gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve külkedisi 2 saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi.
Okay.
Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu. Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi.
No, no, no.
Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi.
Oh no.
Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı.
Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu. Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar.